Üf ya canım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kanka, ne yapıyorsun?
Hiç geldim ziyarete.
Otur kanka.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim, sen?
İyi kanka. Sen sigara kullanıyor musun?
Kullanıyorum da tamam. Şunu bir sen alsana. Benim cebim yok. Rahatsız ediyor.
Koyayım kanka. Bir dakika koyabilirsem.
Ka ben bir su içeyim.
Ha tamam kanka ya.
İki saat sonra. Kanka su içtim, bir de bayağı bir sıkıştım, o yüzden şey anladınız da.
Ha. Ha.
O yüzden bayağı bir durdum.
Sen az daha kalır mısın? Ne zaman gideceksin sen hemen? Az daha kal bence.
Saat kaç ki?
On.
Ya ben gideyim, bizimkiler merak eder ya.
İyi tamam kanka, ne yapalım? Hadi bay bay.
Bay bay.
Üf ya, niye gittiyse bu da. Ama ailesi kızıyor ya, tamam.
Oğlum arkadaşını yolcu etmeyecek misin? Kapıda daha ayakkabısını giyiyor.
Edeyim baba. Edeyim.
Ben de burada seni bekliyorum.
Tamam. Hı hı, tamam evet.
Oğlum bir gel. Emir.
Tamam görüşürüz kanka. Efendim baba.
Bu sigara paketi kimin?
Vallahi arkadaşımın baba.
Ara sor. Hoparlörü aç.
Alo kanka. Babam şey diyor. E, benim cebime verdiğin sigara paketi senin değil mi? Hayır kanka, benim değil o sigara paketi. Kanka senin ya, bana vermiştin. Yok benim değil, yalan söyleme. Tamam kanka, hadi bay bay.
Hani senin lan?
Vallahi benim değil baba. Ah!
Oh.
Aa! Yapma! Ah! Ah!